Sendromsuz pazartesinden herkese günaydın. Haftaya nasıl başlarsam öyle geçtiğine inandığım için güne enerjik uyanıyorum. Yani en azından deniyorum. Yastıktan kafamı kaldırıyorum. Evet diyorum. Doğdu güneşim. Evi havalandırıyorum. Saçımın önüne bir takıyorum. Yolda yanıma almak için kahvemi hazırlıyorum. Hızlı bir makyaj yapıyorum. Yüzüm toparlanıyor. Rimel hassas noktamız. Rimeli çekince enerjim bir anda artı 20 oluyor. Ufak bir kontrolden sonra hızlıca giyiniyorum. Parfüm kısmı en sevdiğim. İnsanların kokumu sorması hoşuma gidiyor. Kahvemi aldıktan sonra kızım ile vedalaşıp şirkete geçiyorum. Müdürüm yine benden önce gelmiş. Hemen bilgisayarımı açıp öğle yemeğine kadar masamdan kalkmıyorum. Öğlen Mutlu ablayla pilavcıya gidiyoruz. Tavuk pilav hassas noktalarımdan biri. Güvendiğim bir yerde yiyorum. Eşim ile best friend de yanımıza geliyor. Mutlu ablayla dedikodu yapamıyoruz. İkimiz de bu durumdan hafif mutsuzuz ama yine de gülüyoruz. Ofise dönüyoruz. Biraz iş, biraz koşuşturma derken Denizcan ile kahve içiyoruz ve kendimizi anda müşterileri konuşurken buluyoruz. Bu arada çok önemli bir not, Denizcan bekar ve bunu özellikle belirtmemi istedi. Çokça iş, biraz dedikodu derken mesai bitiriyoruz.
Eve geldim, hızlıca üstümü değiştirdim. Şimdi birlikte dans kursuna gidiyoruz.
Kendimi henüz dans ederken beğenmediğim için paylaşmayacağım. Birkaç ders sonra güzel bir öncesi sonrası yaparım. Hocam dans ederken içimden ben bunun çeyreği olsam yeter ya diye tezahürat yapıyorum. Günüm burada bitiyor. Bundan sonrası eve gidip biraz kitap okuyup uyumak. İşte böyle. Tam anlamıyla sendromsuz bir pazartesi.